Bismillah, la havle ve la kuvvete illa billah. Ve salatu ve selamu ala Resulillahi emma ba'd. El meshu alel huffeyni. Mestler üzerine meshetmek. Mesih babına geldik arkadaşlar. El meshu, mesih ne demektir? Hüve o isabetü şey'i, bir şeye değmektir. Neyle? Bil yedil mübtelleti bil ma'i, suyla ıslanmış elle, yani sulanmış, suya sürülmüş elle bir şeye değmektir. El huffani, huffan kelimesi nedir? Tesniyetu huffin, huf kelimesinin tesniyesidir. Huf mest demek, huffan iki mest demek. Ve hüme bu iki mes, el hizâani, iki ayakkabıdır. Öyle iki ayakkabı ki es-satirani, örtüyorlar, lil kâbeyni, kişinin kâb kemiklerini, yani ayaklarının sağında, içinde ve dışında olan kemikleri örten ayakkabılardır. Öyle ayakkabılar ki el mesnu'ani, yapılmışlar, min cildin, deriden yapılmış kâb kemiklerini kapayan ayakkabıdır bu ikisi. Gâlallahu Teala, Allah Teala buyurdu ki yuridullahu bikümül yusra, Allah sizin için kolaylık ister. Ve la yuridu bikumul usra, Allah Teala sizin için zorluk istemez. İbadetlerdeki ana temalardan bir tanesi budur. Allah Teala'nın kolaylığı istemesi. Bu mest işi de böyledir. İşte cebireler üzerine mest etmek de böyledir. Yeri geldiğinde namazın oturarak, aynı zamanda ona da gücü yetmiyorsa yatarak kişinin namaz kılması böyledir. Bunlar hep bu kaide üzere bina edilmiştir. Delilu cevazil meshi aleyhime, mesler üzerine meshetmenin caizliğinin delili. Gâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü buyurdu ki cealel mesha, meshi Allah Teala kıldı. Alel huffeyni, mesler üzerine meshetmeyi Allah Teala yaptı, kıldı. Lil misafiri, misafir seferde olan kişi için selâsete eyyamin ve leyalihinne, 3 gün 3 gece kıldı. Ve lil mukimi, mukim olan kişi için de yevmen ve leyleten, bir gün bir gece kıldı. Yani mesh süresi misafirin 3 gündür, 72 saattir. Mukimin 24 saattir, bir gündür yani. Gale Cerir ibn Abdillahi radıyallahu anh, Ra'aytun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü'nü gördüm. Bale, Allah Resulü bevletti. Thümme sonra tevazza'e, abdest aldı. Ve mesaha ala huffeyhi, ve iki mestine meshetti. Buradan da Allah Resulü'nün meshettiğini delil getirmiş.
Ecaze şer'u, şeriat cevaz verdi. El meshalel huffeyni, mesler üzerine meshetmeye cevaz verdi. İvadan, ivaz olarak an gaslir ricleyni, iki ayağı yıkamak yerine Allah Teala'nın şeriatı mesler üzerine meshetmeyi caiz gördü. Fil vudu'i, abdestte. Niçin? Teysiran alen nasi, insanlara kolaylık olması için. Büyük bir kolaylıktır. Özellikle kış vakitlerinde kişinin soğuk suya abdestte ayağını sokamayacağı vakitlerde büyük kolaylıktır. Dışarıda çalışanlar için de yine büyük kolaylıktır. Sünnettir arkadaşlar. Bazen sorarlar. Mest kullanmak mı takvadır, kullanmamak mı takvadır? Bu kişinin haline bakılarak olur. Şeriatın muradı kolaylıktır. Kolaylığı kullanmak, ruhsatla amel etmek manasında değildir burada. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu uygulamayı çokça yapmıştır. Ondan dolayı mesh kullanmaya ruhsat diye bakmamak lazımdır. Hatta bunu kaybolmuş bir sünnetin ortaya çıkarılması kabilinden bile bakılabilir. Çünkü mesh kullanımı günümüzde maalesef azaldı. Şurutu cevazil meshi. Meshin cevazının şartları. Yasihhul meshu, mesih sahih olur. Alel huffeyni, mesler üzerine meshetmek sahih olur. Ala taharetin, abdest üzere iken. Kişi abdestliyken meshetmesi sahih olur. Felev lebisel huffeyni, şayet meslerini giyse, ba'de gaslir ricleyni, ayaklarını yıkadıktan sonra giyse, kable temamil vudu'i, abdesti tamamlamadan önce ayaklarını yıkayıp mesleri giyse, yecuzu aleyhimel meshu, mesler üzerine meshetmesi caiz olur. İzâ kâne, olduğu zaman, İzâ kâne ekmelel vudu'e, abdesti tamamladığı zaman, kable husuli hadesin, abdestsizlik hali ona gelmeden abdesti tamamlarsa bu durumda caiz olur. Yani kişi abdest alıp mest giymesi sünnete uygun olandır. Ama bir acelesinden dolayı veya herhangi bir arızi bir sebepten dolayı abdestte tertip Hanefi mezhebine göre farz olmadığından kişi hemen ayaklarını yıkayıp meslerini giyse, ondan sonra abdestine devam etse bu da sahih bir mesh kullanımıdır. Ama zaruri bir durum olmadığı müddetçe böyle bir şey yapmak uygun değildir.
En yekûnel huffâni, meslerin olması lazım. Yestetiranil kâbeyni, böyle okumak daha iyidir fiili. Kâb kemiklerini kaplıyor, örtüyor olması lazımdır. Mestin ayağımızın içindeki dışındaki o kemiklerin üste çıkması lazımdır. Orayı kapaması lazımdır. Eğer orayı kapamazsa mest olmaz. En yekûne kullun minel huffeyni, iki mestten her biri olacak, ne olacak? Haliyen, ari olacak, ayrı olacak. Min harqin, yırtıktan ayrı olacak. Öyle yırtık ki kadra selâsi esabi'a, üç parmak miktarı yırtıktan hali olacak. Min asgari esabi'al kademi, ayak parmaklarının en küçüklerinden üç parmak miktarı yırtık varsa bir mestte, bu durumda o mest mest olmaz. Kişinin sadece ön tarafında değil, bu ayak parmaklarının küçük üç parmağı miktarı mestin tamamı için geçerlidir. Yani topuktan üç parmak miktarı yırtık varsa o mest olmaz. Aynı şekilde bir parmak orada var, bir parmak miktarlık o başka bir yerde var. Bunları topladığımızda da yine aynı şekilde ayak parmaklarının küçüklerinden 3 tanesinin miktarına ulaşırsa bu durumda yine o mestten mes olmaz arkadaşlar. Şöyle bir ibare geçer. Mestin yırtık tarafı eğer kişinin ayak parmaklarının büyük başın yanındaki ve orta parmak, o üç yeri yırtık olursa bu durumda o parmaklar, yani yırtılan parmağın miktarına bakılır. O zaman sadece bu durumda ayağın büyük üç parmağı miktarına bakılır diye kitaplarımızda yazar. En yestemsike aler ricleyni biduni şuddin. En yestemsike en yekunel huffani demektir arkadaşlar. İki mestte en yestemsike istimsak edecek, aler ricleyni ayaklar üzerine istimsak edecek, yani ayaklarda duracak. Biduni şuddin, herhangi bir bağlama olmaksızın, bir ip olmaksızın duracak. Mestin şartlarındandır kendi başına ayakta durması, ayağa giyildiği zaman ayakta durması, durabilmesi ki o da zaten deri yapılması veya münaal olması, naal olması veya mücelled olması şartları başka kitaplarımızda geçer. Bu şartları yerine getirenler zaten kendi başına ayakta durabiliyorlar.
Daha ne olacak? En yemna'a, bu iki mestin engellemesi lazım. Vusulel ma'i, suyun ulaşmasını, ilel kademeyni, ayağa ulaşmasını engellemesi lazım. Suyun ayağa ulaşmasını engellemiyorsa bu durumda zaten mestin kişiye sağladığı kolaylık ortadan kalkmıştır. Bu kolaylığın ortadan kalkmasıyla birlikte mest zahiri bir duruma düşmüştür. Zahiri durumda da kolaylık işlemeyeceğinden mest olmaz. En yumkine, mümkün olması lazım. Tetabu'ul meşyi fihime, o mestler üzerinde, aleyhime de olabilir, daha iyi olur aleyhime. O mestler üzerinde yürümek mümkün olacak. Yani yürümeye elverişli olacak. Bu da çorap üzerine meshetme meselesi vardır arkadaşlar. Normal kullanılan çorap üzerine meshetmek caiz değildir. Maliki mezhebinde bahsedilen o çorap meselesi günümüzde çokça karşımıza çıkıyor. Özellikle selefin yolunu takip ediyoruz iddiasında bulunan insanlar bunu yapıyorlar. Burada bir yanlış anlama vardır. Mestin özellikleri bunlardır. Bunlar da hadis-i şeriflerle sabittir. Ondan dolayı normal gündelik kişinin ayakkabısının içine giydiği çoraba meshetmesi durumu sünnete uygun bir durum değildir. İşte mestin böyle şartları olacak. Mest yürümeye imkan verecek. Kendi başına duracak, suyu ayağa geçirmeyecek. Böyle şartların olması gerekiyor arkadaşlar. Bir de mest meselesini biliyorsunuz. Oraya değinmek istiyorum farzına geçmeden. Mest meselesi ehli sünnetle Şia'nın da bir ayrım meselesidir. Şia çıplak ayağa mesederken ehli sünnetten hiç kimse çıplak ayağa mestin caiz olduğunu söylememiştir. Ondan dolayı mes meselesi hem ehli sünnetle Şia arasında bir temel noktadır. Hem de aynı zamanda mesin kullanımı ehli sünnetle ehli sünneti ilzam etmeye çalışan bazı hadisçilerle de aramızda kullanım olarak bir meseledir. Onun için mestler üzerine meshetme meselesini itikat kitaplarında da görürüz. Hatta İmam-ı Azam Hazretlerimize sorulduğunda senin itikadın nedir diye sorulduğunda ne söylemişti? İki tane şeyhi, kayınpederi faziletli buluruz. Yani Allah Resulü'nün iki kayınpederi Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer efendilerimiz. İki tane damadı severiz. Hazreti Ali ve Hazreti Osman. Onların aleyhine konuşmayız. Yani sahabe-i kirama karşı hüsnü şehadetini söylüyor. Ondan sonra her imamın arkasında namaz kılarız. Günahkarın arkasında namaz kılarız. Yani büyük günah işleyeni, fasık olana kafir demeyiz. Arkasında namazı caiz görürüz. Mestler üzerine mesh ederiz. İşte bu da nedir arkadaşlar? İmam-ı Azam'a itikadı sorulduğunda ilk verilecek cevaplar arasındadır.